Evet arkadaşlar, bugün yine bir el feneri tanıtımıyla sizlerle beraberim. Evet, karşınızda ne var? Varta F30 Pro modeli arkadaşlar. Varta bildiğiniz üzere akü konusunda, pil konusunda, depolanabilir ekipmanlar konusunda dünyada sayılı markalardan ve önde gelenlerden bir marka. Alman menşeli Varta el feneri de üretiyor. Biz de bunu deneyelim dedik. Bu F30 Pro serisi, yani aslında Pro serileri daha çok iş odaklı, outdoor odaklı, sağlam yapılı ürünlerden olduğu bahsedildi bize videolarda, incelemelerde. Biz de bir alalım, inceleyelim ve sizlere de bunu Türkçe olarak aktaralım istedik. Evet, gördüğünüz üzere bu şekilde blisterli bir kapla geliyor. İçinde 6 tane pil. Şarjlı değil arkadaşlar, pille çalışıyor. Bir handikap mıdır? Kimine göre handikap, kimine göre de çok önemli olmayabilir. Şarjlı pillerle çalışıyor mu bilmiyorum, onu da deneriz ama 6 tane AA kumanda pili, büyük kumanda pili ile çalışıyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde bir kap içerisinde geliyor. Ben şimdi birazdan kaptan çıkartıp tekrardan videoya dönüş yapacağım. Evet arkadaşlar, ürünümüzü kutusundan çıkarttık. Ürünümüz bu şekilde. Gördüğünüz üzere, evet, ben elime aldım. Şu an piller yok. Gerçekten çok sağlam bir hissiyatı var. Burası kauçuk. Burası alüminyum söyleniyor ve kalın bir alüminyum. Öyle ufak tefek değil. Yine arka kapak tarafı ve tuş tarafı sağlam, sert bir kauçuktan oluşmuş bir üründen bahsediyoruz. 6 tane pil de zaten bildiğiniz üzere içinde bize geliyor. Bu da güzel bir olay. Son derece sağlam olduğu gözüküyor. 9 metrelik bir düşme testi ne tabi tutuyorlar ve ona göre bir dayanım sunuyor bize. 9 metreden düşebildiğini ve bir şey olmadığını, sağlam kaldığını söyleniyor. Ayrıca ekosallı tip 2 alüminyum gövde ki bu gövde gerçekten çok sağlam hissettiriyor arkadaşlar. Elinize aldığınızda hissediyorsunuz bunu. Darbelere karşı dayanıklılık derecesi IK denilen IK 08 derecesinde ve su toz geçirmez durumu IP67 seviyesinde ki bunlar yani 1,5 metre suyun altında 30 dakikaya tekabül eder genelde. İki fasılalı, yani iki seviyeli bir yanıp sönme modu var. Bir düşük bir yüksek olmak üzere. 650 lümenlik bir el fenerinden bahsediyoruz. Ama ben 650 lümenin tamamında kullandığını düşünüyorum. Birazdan göreceğiz arkadaşlar. Pillerle beraber 507 gram ağırlığa sahip, hafif değil, ağır. Zaten kendisi de boyut olarak ufak değil arkadaşlar. 228 mm, yani neredeyse 23 santim. Genişliği, yani bu başlık çapı da şu taraftan baktığımızda 54,5 mm, yani 5,5 santimlik bir başlık çapına da sahip. Ufak bir fener değil. Öncelikle bunu bu şekilde anlatalım.
Işık gücünün 279 metreye kadar atım yaptığını söylüyor ve düşük modda 75 saate kadar kullanım ömrünü söylüyor bize. Toplam ışık çıkışı 650 lümen. Bu toplam ışık çıkışını ben çok anlayamadım. Maksimum ışık çıkışından mı bahsediliyor ya da farklı bir şeyden mi bahsediliyor bilmiyorum ama ben bu fenerin 650 lümenin hakkını vereceğini düşünüyorum. Düşük ışıkta hangi lümeni verdiğinin bilgisini açıkçası edinemedik. Edinirsek yorumlara yazarım. Işık kaynağı yani ledimiz de 6 wattlık bir led arkadaşlar. Şimdi pillerimizi yerine takacağız. Onun için sizden biraz müsaade istiyorum. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, piller için bir modül yapılmış. Bu şekilde 3 tane alta 3 tane üstü olmak üzere pilleri yerine yerleştiriyorsunuz. Artı eksi kutuplar zaten burada belli. O yüzden çok rahat bir şekilde mesela tek elle bile yerleştirebiliyor bu şekilde gördüğünüz üzere. Aslında videoyu çok uzatmamak adına durdurup pilleri yerleştirdikten sonra da tekrardan dönüş yapıyorum. Evet arkadaşlar, pilleri yerine yerleştirdik. Şu an elimde çok imkanım olmadığı için tripodum arabada kaldı açıkçası. Tripodum arabada kalması iki elle size daha iyi anlatabilirdim ama kusura bakmayın, şimdilik bu şekilde idare edeceğiz. Pilleri yerleştirdikten sonra evet <laughs> 507 gram ağırlığı hissediyorsunuz. Ama çok bir, nasıl diyeyim size, sağlamlık hissiyatı da var gerçekten. Bu tarz bir fenerde ne olabilirdi? Bu tarz bir fenerde hani burada bir düğme beklerdim. Hani açma kapama düğmesini ya da belki çift beklerdim. Çünkü şu boyutta buraya ulaşmak, şimdi az önce bunu denedim arkadaşlar. Bu boyutta buraya ulaşıp basmak biraz zorluyor açıkçası. Ama ya bu şekilde düşünülmüş. Belki sağlamlıkla alakalı, yapıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Arka kapağı açtığınızda kapak tarafında bu bölgede iki tane O-ring karşılıyor sizi. Yani bu su geçirimsizliği sağlayan gerçekten iyi yapılmış bir el feneri. Bunu size kesinlikle söyleyebilirim. Yani ki fiyatı 560-570 liralarda, bu ayarda, bu kalitede bir fener bulmak ben çok fazla sanmıyorum. Şu şekilde kaliteden kastım sağlamlık, darbelere dayanıklılık ve ayrıca Varta'nın 7 senelikte garantisi. Türkiye'de böyle bir garanti geçerli mi bilmiyorum. Türkiye'de genelde biliyorsunuz 2 sene garanti var ama Varta'nın 7 senede bir garanti verdiğini söyleyebilirim. Az önce böyle bir elimden kaydı ama niye telaş yaptım bilmiyorum. Telaş yapmaya gerek yok arkadaşlar. Gerçekten sağlam bir el feneri. Şimdi el fenerimizi bir açalım. Ne şekilde ışık verdiğini görelim. Evet, dediğim gibi zoomlu bir model değil. Reflektör sayesinde ortaya topluyor ve ortaya topladığına uzak atım, geriye doğru da yani geniş açıyı da yine bir şekilde sağlayabiliyor ama zoom bölgesi tabi uzağa atım için, geniş alan ise yakın bölgeleri görebilmek için işinizi görecektir. Düşük modda ise evet, düşük modun gerçekten düşük, yani benim gözümde en fazla 200 lümen belki gelmeyebilir. Ama yüksek mod arkadaşlar hiç fena değil. Şu şekilde baktığınızda Ortaya yansıması, saçaklarının biraz az olması ve fena değil, gerçekten iyi. Ancak LED tamamıyla beyaz değil, biraz daha sıcağa yakın. Bu şekilde bir görüntüyü ben de alıyorum. Biraz daha sıcağa yakın bir LED var içerisinde. Tamamen beyaz bir LED'le oluşmamış. Bir de dediğim gibi birçok fenerlerde ne vardır? Strobe modu vardır, SOS modu vardır, flash modu vardır vesaire vesaire. Bu fenerde öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu fenerde yüksek, düşük, kapalı. Hani çok fazla zorlamamışlar. İçine işte ne diyeyim programla vesaireyle zorlamamışlar feneri. Arkadaş al bunu. Yüksek ışık istiyorsan bu. Alçak ışık istiyorsan da bu. Ya da düşük ışık istiyorsan da bu demişler. Ondan sonra da kapat, işine bak. Ama şunu söyleyeyim. Yani ben outdoor bir iş yapsam, ekstrem bir iş yapsam, hani birçok feneri bir kenara bırakır. <laughs> Muhtemelen bunu alırdım yanıma güvenip. Yani her türlü güvenip. Çok çok daraldınız, birinin kafasına atın, yani yabani hayvana fırlatın, öldürür. <laughs> O vaziyette, işin şakası tabii. Ağır bir fener ama çok sağlam yapıdaymış. Bu kauçuklu ama yine anlattım bunu. Kauçukları sert. Böyle yani sağlam. Ben buradayım diyor. Bazı videolarda, yurt dışına bazı videolarda bununla böyle çivi çakanlar falan var. Ben tabii kıyamam şimdi. Biz o kadar zengin değiliz. Ama bu tarz <laughs> görüntü alanlar da var arkadaşlar. Yani fener hakkında ne söyleyebilirim? Tabii bir test yapmak lazım, saha testi, ama şu an çok imkan değil. Ya bu videonun arkasında saha testini ekler yüklerim ya da ikinci bir videoda saha testini size yönlendiririm. Ama şunu söyleyebilirim az çok tecrübelerimden, bu 650 lümenlik ışık 650 lümenin tamamını veriyor ve iyi bir mesafe atımına sahip olduğunu ben düşünüyorum. İnşallah saha testinden sonra da düzelteceğiz. Her şeyi göreceğiz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz soruları altta yorumda sorarsanız cevaplamaya çalışırım.